Güvensoy Otomotiv'den herkese merhabalar. Satış danışmanı Azmi Aycan ben. Bugün leasing ile alakalı herkesin merak ettiği soruları Fidan Hanım'ın sorduğu sorularla cevaplamaya çalışacağım.
Merhabalar Azmi Bey.
Merhabalar.
Müşterilerimizin merak ettiği sorulardan biri leasing nedir?
Leasing genel anlamıyla finansal kiralama anlamına gelir. Araç, arazi, konut bu satın alma metoduyla insanlar bu saydığım şeylere ulaşabilir. Özel anlamda ise Yapı Kredi Bankası'nın fiyat bayilerimize sunduğu bir satış metodudur. Bu sayede müşterilerimiz leasing'e başvuru yaparak 10 ay, 12 ay, 24 ay, 36 ay vadelerle peşinat vermeden kiralama yoluyla bu araçlara sahip olabilirler.
Bir diğer sorumuza geçecek olursak Azmi Bey, kimler leasing yapabilir?
Leasing yapmanın birinci şartı öncelikle başvuran müşterilerimizin 2023 ve öncesine ait vergi levhasının olması. Yani KOBİ'lere özel bir satın alma metodudur leasing. İkincisi başvuru yapacak vergi levhalı müşterilerimizin kesinlikle daha önceden bankalarla herhangi bir probleminin olmaması. Eğer bu şartlar sağlanabiliyorsa müşterilerimiz leasing başvurusu yapabilirler.
Peki Azmi Bey, leasingin avantajları nelerdir?
Öncelikle Fidan Hanım, en birinci avantajımız peşinat vermeden bu araca ulaşıyor olmamız. Bu bir kere en büyük avantajımız. İkincisi ise bunu alacak müşteri 12 ay, 24 ay ya da 36 ay vadelerle kendi ekonomik koşullarına göre istediği vadeyi seçerek rahatça bu ödemeleri yapabilir.
Son sorumuza gelecek olursak Azmi Bey, hangi modellerde leasing yapılabilir?
Farklı dönemlerde değişkenlik göstermekle beraber genel anlamda Scudo, Scudo Kombi, Doblo, Doblo Cargo, 600'e ve Topolino marka araçlarımızda bu sistem üzerinden satış yapılabilir. Leasing ile alakalı daha farklı sorularınız varsa ben müşterilerimizi Güvensoy showroom'umuza bekliyorum. Teferruatlı bir şekilde bu konunun detaylı açıklamasını yapabiliriz. Ayrıca bir çay da içmiş oluruz.